Tier rank e, elli rank Rico yapamadım ama en azından şimdi açılım yapacağız. Yani artık şeytan Otis falan verirse sinir olacağım. Ben şeytan Mortis istiyorum. Bak Otis değil, Mortis. Lan bir şey geliyor. Hadi Mortis. Juju? Oğlum bin kredi verdi. Şaka mı bu? Aa, Juju'yu açtım. Tamam, güzel. Tamam, güzel. Juju çıktı en azından.